Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Survivor iki bin yirmi beş Türkiye'de bu akşam haftanın ödül oyunu oynanacak. Ayrıca bu akşam düello var ve bir yarışmacı Survivor'ın altıncı haftasında veda eden yarışmacı olacak. Bu erkek yarışmacı kim olur ve ödül oyununu hangi takım kazanır? Bu videoda bununla ilgili gelişme ve kendi fragman analizimi sizlerle paylaşmaya geldim. Destek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Survivor'da dün akşam son dokunulmazlığı kazanan bayrağa kadar gitse de mavi takım oldu. Mavi takımdan Yusuf ve Almeda son sayıları kazanarak takıma oyunu kazandırdılar. Böylelikle bu hafta bütün adaylar kırmızı takımdan çıktı ve kırmızı takımdan bir veda olacağı garantilendi. Potada olan yarışmacılara baktığımızda ise bu haftanın adayları sırasız şekilde Batuhan, Adilhan, önceden de tahmin ettiğimiz gibi dün akşam da İsmail ve Efecan oldu. Bu hafta veda edecek olan yarışmacıya gelmeden önce ödül oyununa baktığımızda geleneksel oyunlardan bir tanesi. Kırmızı ve mavi takıma baktığımızda kırmızı takımdan dört tane erkek yarışmacı aday oldu. Büyük ihtimalle bu isimlerden dördü de düellolu, düelloları olduğu için kendi istekleriyle oyuna çıkmayacaklar. Ve kırmızı takımdan eğer sadece Adem çıkarsa çok fazla yorulacağını düşünüyorum. Bu yüzden ben bu akşamki oyunu eğer çok büyük ve bariz hatalar yapmazlarsa rahatlıkla mavi takımın kazanacağını tahmin ediyorum ve mavi takım kazandıktan sonra bu akşam bir düello var. Düelloda eşleşmelere baktığımızda ilk turda Batuhan ve İsmail eşleşirken Adilhan'la da Efecan eşleşecekler. Ben Efecan ve İsmail'in ilk turdan potadan çıkacağını ve Survivor'a devam edeceklerini düşünüyorum. İkinci tura geldiğimizde ise Adilhan ve Batuhan sona kalıyor ve atışı seçme avantajı Adilhan'da. Fakat ben Adilhan'ın sona kaldığı zaman birazcık daha stresli olduğunu tahmin ediyorum ve Batuhan birazcık daha soğukkanlı kalıyor. Eğer tahmin ettiğim gibi giderse bu hafta veda eden yarışmacı Batuhan ve Adilhan ikilisinden biri olur ki ben Adilhan'ın veda edeceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce bu akşam ödül oyununu hangi takım kazanır ve bu dört adaydan hangisi Survivor'a veda eder? Yorumlarda kendi fikirlerinizi yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi günler.